Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu en iyi insan filtreleme yöntemi. Hayatınızdaki insanların gerçek ya da sahte olduğunu nasıl hızlıca öğrenirsiniz biliyor musunuz? Etrafınızdaki insanların sahte ya da gerçek olduğunu %90 anında öğrenmenin çok hızlı bir yolu var. Başınıza gelecek çok büyük bir kriz arkadaşlar. İflas mı ettiniz? Etrafınızdaki insanların sahte mi gerçek mi olduğunu %90'ını hızlıca göreceksiniz arkadaşlar. İşte boşandınız mı? Çok sevdiğiniz birinin ölümü ve sizin için çok stresli bir dönem mi oldu? Emin olun. Bir anda etrafınızdaki insanları o kadar hızlı tanıyacaksınız ki o güne kadar belki de ne olursa olsun her zaman yanında olur, beni asla bırakmaz, benim arkamı korur dediğiniz insan bir iflasınızda telefonunuza bakmayacak. Yaşadığınız bir boşanmada, bir acı ölümde, bir hayatınızdaki çok büyük bir sıkıntıda en güvendiğiniz insan belki de içten içe bütün ilgiyi sizin çektiğiniz, bütün başarıda hep sizin takdir ettiğinizi içten içe kıskanıp o gün hemen ortaya çıkacak ve belki de sırtınıza bir bıçak da o atacak arkadaşlar. Dün yaklaşık <laughs> 15 yıldır tanıdığım bir dostumla konuşuyorum. 3-4 yıl önce çok feci bir iflas geçirmişti. Dün onunla sohbet ediyoruz. Aradım, ne yapıyorsun diye. Ya Ziya abi dedi. Yani şu 4 yıl bana öyle bir hayat dersi oldu ki dedi. Abi iflasımdan önce etrafımda pervane olan insanlar iflas ettiğimde telefonumu açmadılar. O güne kadar hayatta senin yanından ayrılmayız diyen insanlar bir telefonuma dahi çıkmadılar. Yolda gördüklerinde selam bile vermediler. Hayat bu kadar acımasız mı abi dedi. Arkadaşlar, insanların gerçek yüzünü gerçekten zor zamanlarda görüyorsunuz. İyi zamanlarda herkes iyi arkadaşlar. Herkes yanınızda, herkes harika. Gerçekten başınıza sıkıntılı bir şey gelsin. İşte o zaman insanların gerçek yüzünü görüyorsunuz. Gerçek filtrelemeyi yaşıyorsunuz. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, etrafınızdaki insanları rahatlıkla filtreleyeceğiniz, kimin sahte, kimin gerçek olduğunu fark edebileceğiniz harika bir gün diliyorum. Ve sloganımı söylemeden kapamayayım. Birçok insan yılar, Ziya Şakir Yılmaz.